Ya dedim ki sen ya Cenab-ı Allah bu acıları bizden uzak götürsün. Cenab-ı Allah kimse acılar vermesin. Çoluğa çocuğuna acı vermesin. Bu acılar bizden uzak gelsin. Bu acılar terk olsun. Biz bunu duymayalım. Acılar bize basılmasın. Kimse dışarıda, içeride dışarıya çıkmasınlar. Herkes bir kadar bela def olsun işimize, silsin gelsin. Millet rahat olsun. Vali Bey, Allah yardımcınız olsun. Çok sağ ol, teşekkürlerim var sana.